Soru diyoruz. Soru diyoruz ve son olarak bir soru daha diyoruz. Burada hipotenüs sorulmakta. Burada da şu kenar sorulmakta. Evet, burada da BD uzunluğu sorulmaktadır diyoruz. Evet değerli arkadaşlar, sorumuzu yapmaya başlayalım. İlk olarak Pisagor bağlantısı kurabileceğimiz bir dik üçgenimiz. Ancak özel kenarlı değil. Çünkü kökler var yanında. Ne yapacağız? Normal çözümümüzü yapacağız. Ne diyeceğiz? X kare eşittir iki kenarın karesinin toplamına. Yani 2 kök 2'nin karesi artı 3 kök 3'ün karesine. Demek ki x kare neymiş arkadaşlar? Bunu kareden dışarı çıkartırken hem bunun karesini alacağım hem bunun karesini alacağım. Ve çarpım halinde çıkartacağım. 2'nin karesi nedir? 4. Kök 2'nin karesi nedir arkadaşlar? Kök 2'nin karesi derse unutmayın ikisi birbirini götürür. Ve ne yalnız kalır? 2 yalnız kalır. O zaman çarpı 2 diyorum artı 3'ün karesi nedir? Yani 3 kere 3 9 çarpı kök 3'ün karesinde de yine kare ile 3 birbirini götürecektir. Kare ile kök birbirini götürecektir. Kalan 3 olacaktır. X kare eşittir. 4 kere 2 8, 9 kere 3 27 olacaktır. X kare o zaman neye eşittir arkadaşlar? 8 artı 27 35. İkisinin de kare kökünü almam lazım dışarı çıkartabilmek için. X'i tek başına bulabilmek için x eşittir kök 35 olacaktır sonuç diyoruz. Ve devam ediyoruz arkadaşlar. İkinci sorumuzda ise bize bu uzunluk sorulmakta. Uzunluk sorulduğu için hemen şuraya x diyelim. X eşittir soru işareti olsun. Ben x'i nasıl bulacağım? Burayla buranın karelerini toplayarak karekökünü alacağım. Ancak burayı biliyor muyum? Hayır. Burayı nasıl bulabilirim? Burada da bir dik üçgen var ve iki kenarda verilmiş. O zaman buradan hipotenüsünü bularak bu x'e ulaşmaya çalışabilirim. Buna ne diyelim o zaman? Buna da y diyelim arkadaşlar. Şimdi ben ne yapabilirim? 6'nın karesi artı 8'in karesi. Sonra karekökünü alırım ve sonuç y'yi bulmuş olur. Ancak burada ben neyi görüyorum? Dikkat edin. 6 nedir arkadaşlar? 6 3 çarpı 2'dir. 8 nedir? 8 de 4 çarpı 2'dir. Yani şu biraz önce gösterdiğim K ise ikiler. O zaman bu 3, 4, 5 üçgeni olacaktır. O zaman hepsinin iki katıysa bu da 5 çarpı 2. Yani 5'in 2 katı olacaktır. Bu da yani 5K olacaktır. O zaman y neye eşittir? Y 10'a eşittir. Eşittir 10 diyelim. Tamam, güzel. Neyi bulmuş olduk o zaman? Bu BC kenarında 10 olduğunu biz özel kenarlı üçgen olduğundan dolayı rahatça bulabildik. Güzel. Devam ediyoruz arkadaşlar. Bu ne? 10. Bu ne? 24. Eğer ikisi tam sayıysa kenarların yarı yarıya özel kenarlı olma ihtimali vardır. Mutlaka değerlendirmenizi tavsiye ederim.
Burada neye bakıyoruz arkadaşlar? Yine böyle bir durum olduğunu ben görebiliyorum. Nasıl? Gördüğünüz üzere arkadaşlar burası 5 çarpı 2 miydi? Evet. Burası da 12 çarpı 2 midir? Evet. Burada yine buradaki gibi 2K olarak, yani katı olarak düşünüyoruz. 5'in 2 katı, 12'nin 2 katı. 5, 12, 13 üçgenimiz bulunmaktaydı arkadaşlar. Ne yapacağız? 13'ün de 2 katını alacağız. Çünkü K burada 2'ye eşit. Ne oldu bakın? 5, 12, 13 üçgeni oldu. Demek ki 13 çarpı 2 x kaçmış? X 26'ymış. Burada da yine hiçbir formül kullanmadan çözebilmiş olduk. Neyi kullanarak? Özel kenarlı üçgen bilgimizi kullanarak. İsterseniz tabii hani çok ezberleyemiyorsanız bu tür şeyleri hesaplamada yapabilirsiniz. Sonuç elbette ki değişmeyecektir. Evet. Burada gördüğünüz üzere yine bir dik üçgen var. Kaç tane dik üçgen var burada arkadaşlar? Buna bakıyoruz. Arkadaşlar unutmayın, burada iki tane dik üçgen var. Tamam. Burası 90 verilmiş. Demek ki burası da 90 derecedir diyebiliriz. Bize ne sorulmakta? X'in kaç olduğu sorulmakta. X'i nasıl bulabilirim? Nasıl bulabilirim? Burada hipotenüs 8. Demek ki 8'in karesi eşittir derim. X'in karesi bir de bunun karesi. Ama bunu biliyor muyum? Hayır. Bunu bulabilmek için de diğer üçgeni kullanabilirim. Diğer üçgende zaten dik üçgen ve iki kenarı belirli. O zaman işlemi yapabilmek adına buraya bir ifade vereceğiz arkadaşlar. Bu ifade y olsun. AD boyutu y birim olacak. O zaman ne diyeceğiz? Hipotenüs hangisi? 6. 6'nın karesi eşittir 5'in karesi artı y'nin karesi diyoruz. Doğru mu? Doğru. Devam ediyoruz. 6 kere 6 36 eşittir 5 kere 5 25 artı y kare. Devam edecek olursak 25'i bu tarafa atıyorum. Yalnız atarken işareti artı iken neye çevireceğim? Eksiye çevireceğim. 36 eksi 25 eşittir y kareden. Y kare eşittir 11. Y eşittir kök 11 diyoruz. Evet, y'yi bulduk. Y kaçmış arkadaşlar? Kök 11'miş. Y kare kaçmış? 11'miş.
Y ile işimiz bu kadar ama bize neyi soruyor? Tabii ki x'i. Burada soruya tekrar şöyle bir göz atınca x'i sorduğunu görebiliyoruz arkadaşlar. Yaptığımız yanlış genelde ne oluyor? İlk aşamada bulduğumuz sonucu cevap olarak düşünerek eğer kök 11 varsa mesela şıklarda hemen işaretliyoruz. Ama onu sormuyor. Bunun devamındaki bulacağımız sayıyı sormakta. O yüzden devam ediyoruz. Genelde kurumların sınavlarını hazırlayanlar da bunu bildiklerinden dolayı bu tür şeyleri mutlaka şıklar arasında da yerleştiriyorlar. O yüzden benim size her zaman söylediğim gibi cevabı yaptıktan sonra sadece bir bakın. Sadece bir gözünüzü dokundurun oraya, kafi. Devam edelim arkadaşlar. Ne yapacağız? X'i bulacağız. Yine hipotenüsümüz 8 olduğuna göre ne diyeceğiz? 8'in karesi eşittir y'nin karesi artı x'in karesi. 8'in karesi kaç? 64. Y kare kaça eşit? 11'e eşit. Artı x kare. 11'i buraya geçirirken eksi olarak geçireceğim. X kare eşittir 64 eksi 11. X kare eşittir 53. X neye eşitmiş arkadaşlar? Kök 53. İşte bu şekilde farklı kenarları verilen bir üçgende biz